Uşak Merkez İlçe Köylü Hizmet Götürme Birliği birinci olağan meclis toplantısına hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Açılış ve yoklama, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, 2024 yılı kesin hesabının görüşülerek oylanması, birlik encümen üyelerinin seçimi, dilek ve temenniler, kapanış. Sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı okunmasını arz ederim.